Bandırma Balık Hali'nde fiyatlar yükselişte. Bandırma Balık Hali'nde Ocak ayının son günlerinde balık fiyatları dikkat çekici bir şekilde yükseldi. Hava şartlarının olumsuz seyretmesi ve denizden az balık çıkması fiyatları doğrudan etkiledi. Balıkçılar özellikle lodosun etkisiyle balık azaldığını ve bunun tezgahlara yansıdığını belirtiyor. Balıkçı Barış Yıldız hava koşullarının balık arzını azalttığını ve bunun fiyatlara doğrudan etki ettiğini söyledi. Yıldız, Bandırma Balık Hali'ne şu sıralar balık az geliyor. Bu da otomatik olarak fiyatları yukarı çekiyor. Şu an Karadeniz'den hamsi gelmeye başladı ve fiyatlar biraz düştü ancak yine de yüksek. Marmara hamsisi az çıktığı için kilosu 300 TL'den satılıyor. Karadeniz hamsisi ise 250 TL'ye tezgahta. Kolyoz 150 TL, istavrit 150 TL, çipura ise tane olarak 150-200 TL arasında değişiyor dedi.
Şimdi Karadeniz'den hamsi gelmeye başladı. Hamsi fiyatları Karadeniz'de biraz düştü. 250 lira kilosu şu anda tezgahta. Marmara hamsi burada az çıktığı için kilosu 350 lira. Kolyoz balığı geliyor şu anda. Kolyoz balığı bol. Onun da kilosu şu anda 150 lira. İstavrit balığı var, kilosu 150 lira. Sardalya var 150 lira. Diğer balıklar zaten çupra fiyatları standart. Onlar da tane 150-200 lira arasında değişiyor.
Midir?
Yok, ben etki edeceğini zannetmiyorum. Sadece fiyatlar biraz, işte hava şartlarından dolayı fiyatlar biraz artıyor. Hava güzel olunca bazen fiyatlar düşüyor. Yani müsilajın balığa hiçbir zararı yok, hiçbir etkisi yok yani. Balık fiyatlarında sardalya var 150 lira, hamsi var 250 lira, Karadeniz hamsi, Marmara hamsi 300 lira, istavrit 150 lira, kolyoz var 150 lira, sardalya var 150 lira. Fiyatlar bunlar.
Teşekkür ederiz.
Şey.